Arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız tekrardan. Şimdi yeni bir şey keşfettim. Şimdi bunlar şeye gelmiş, tamam mı? Yüzmeye. Bunları bir ilk önce bir şeyler alalım. Örnekler alalım. Kornak. Bu sefer çok giydirmeyeceğim bunları. Demin diğer videoda çok fazla giydirmiştim. Şimdi sesi kapatıyorum. Ya sesi açayım çünkü beni duyamıyorsunuz. Şimdi bunlara bunu sıkacağım. O yüzden benim sesim çok gelmeyecek. Hemen sıkayım. Ben susuyorum o yüzden. Pardon. Tamamdır. Şimdi bakın. Hop, şimdi de suya girmeye hazır. Ya da bunu şöyle de yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz direkt. Ben şunu bir suya batırayım. Gel yavrum. Gel Şila. Gel kızım. Oh. <laughs> Anam durun durun dur. Dur dur, kanı çıktı. Neyse. Çok garip garip sesler geliyor öyle yapınca. Şimdi evet, şu an bu dondu, böyle kaldı. Ben bunu bir çözeyim. Evet, ben bunu şöyle yapayım. Şimdi sana yapalım küçük bey. Tamam. Şimdi sana böyle bir su tutalım ki baygınlık geçer. Buradan şey çağırmak isteyen arkadaşlar olabilir. Polis. Ama bu oyun. Tabancası gitti. Neyse, bir tane daha alırız. Hemen alalım.
Bu arada oyunun adını da koyacağım. Bir videoda koyacağım. Hatta şu yana koyayım. Şuraya koydum. İsmini koydum. Fotoğrafını koyamıyorum. Ondan dolayı. Bu birazcık kısa bir video olabilir. Ya ne ara o 3 dakika? Efendim anne. Arkadaşlar demin bir yanlışlık oldu. O yüzden orayı kapatmak zorunda kaldım. Ha, durmuş. Pardon. Şimdi ağır çekimde oynayalım biraz. Ağır çekim çok güzel oluyor. Bu sesler de zaten bu şeyden geliyor. O yüzden korkmanıza gerek yok. Anam gitti. <laughs> Evet. Şimdi ben bir Roblox'a gideyim. Bu birazcık uzun bir video olmasın. Bu birazcık 5 dakika olunca hemen kapatıyorum. Bay bay. Evet. Demin videoyu durdurmayı unutmuşum. O yüzden çok özür diliyorum. Orayı bir kesmeye çalışacağız. Hemen şöyle durduralım. Kesemezsem de artık böyle izleyeceksiniz. Bu zıkkımın köklerine de bir Allah oluyor. Hemen. 5 dakika oldu, hemen yayınlıyorum. Hemen izleyelim. Ki hemen izleyin. Aa, 5 dakika olmuş.